Murat ve Selin, mahallede birbirine en yakın iki arkadaştı. Bir gün Selin'in evinin tozlu çatı katında oynarken eski bir kutu buldular. Kutunun içinden renkli düğmelerle süslenmiş, tuhaf bir gülümsemesi olan küçük bir oyuncak robot çıktı. Murat, "Bu robot hiç normal gözükmüyor, hemen deneyelim," dedi. Selin ise heyecanla, "Bas bakalım," dedi. Murat robotun üzerindeki kırmızı düğmeye bastığında robot aniden canlandı ve neşeyle, "Merhaba, ben Roka. Sihirli oyuncak robotunuzum, maceraya hazır mısınız?" diye seslendi. İki arkadaş şaşkınlıkla birbirine baktı ama hemen gülmeye başladılar. Roka, "Hadi dışarı çıkalım. Bugün sıradan bir gün değil, komik maceralarla dolu bir gün olacak," dedi. Üçü mahalledeki parka gittiler. Parkta Roka, neşeli bir müzik eşliğinde komik dans hareketleri yapmaya başladı. Murat, Roka'nın hareketlerini taklit etmeye çalışırken bir anda ayağa kaydı ama hemen gülüp toparlandı. Selin de Roka'nın dansını izlerken kendini neşeye kaptırdı. Parktaki diğer çocuklar da bu eğlenceye katıldı, gülme sesleri tüm mahalleyi sardı. Sonra Roka onları mahalledeki dondurmacıya götürdü. Dondurmacı, Roka'nın komik gösterisini görünce şaşırdı. Robot, dondurma tezgahının üzerinde küçük bir koniyle dans ediyor, "Dondurma yiyelim, neşe saçalım," diye espri yapıyordu. Murat ve Selin dondurmalarını alıp Roka'nın etrafında dolanırken komik anlar yaşadılar. Günün sonunda evlerine dönerken Murat ve Selin "Ne macera, ne şenlik" diyerek gülüştüler. O akşam arkadaşlıklarının ve meraklarının ne kadar değerli olduğunu, neşeyle paylaştıkları her anın hayatlarını nasıl renklendirdiğini bir kez daha anladılar. Ve böylece mahallede herkes, Murat, Selin ve sihirli oyuncak robot, Roka'nın maceralarını konuşarak arkadaşlığın ve neşenin gücünü hatırladı.